Kadir, azamet, şeref demektir. Onun için Kadir Gecesi'ne mübarek gece denmiştir.
Kadir güç demektir. Şüphesiz Allah her şeye gücü yetendir.
Kadir değer demektir. Melekler ve Cebrail bir önceki Kadir Gecesi'nden bu geceye kadar geçen bir yıl içinde olanların değerlendirmesini yaparlar. Aynı zamanda Kadir Gecesi'nde bizim isteklerimizi değerlendirirler. Değerlendirip karara bağlarlar.
Kadir, kanun plan demektir. Kadir Gecesi'nde melekler ve Cebrail yeryüzüne inerler ve her işi planlar, kanuna
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.